Özgürcan Çevik yirmi dört Ekim bin dokuz yüz seksen üç tarihinde Ankara'da doğdu. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Ahmet Vefik Paşa İlkokulu'nda başladığı öğrenimini Ankara'nın değişik semtlerindeki okullarda tamamladı. iki bin bir iki bin dört yılları arasında Hacettepe Üniversitesi Turizm Otel İşletmeciliği bölümünde okudu. Ardından iki bin dört ve iki bin dokuz yılları arasında Bilkent Üniversitesi Tiyatro ve Oyunculuk bölümünü bitirdi. Üniversite eğitiminden sonra Ankara Sanat Tiyatrosu'nda göreve başladı. Burada rol aldığı Kod Adı Keklik oyunuyla onuncu Lions Tiyatro Ödülleri'nde en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü aldı. iki bin sekiz yılında Fox T V'de yayınlanan ve iki bin on beş yılına kadar devam eden Unutma Beni adlı dizide Alper karakteriyle televizyon ekranlarında göründü. iki bin on yılında ise Kanal D'de yayınlanan Aşık Huli'nin aynı adlı romanından uyarlanan Türkan dizisinde Türkan Saylan'ın kocası Doktor Orhan rolünde oynadı. iki bin on iki yılında Bulu Tiyatro'nun Tetikçi adlı oyununda yer aldı. Ayrıca aynı yıl çok ses getiren Dağ filminde de rol aldı. iki bin on üç yılında Yücel Erten'in Aziz Nesin'in öykülerinden derleyip yönettiği Ankara Sanat Tiyatrosu'nun oyunu Selamın Kavlen Karakolu'nda rol aldı. Televizyonda ise aynı yıl Neslihan Atagül'ün başrolünü oynadığı Fatih Harbiye adlı dizide Onur karakterini canlandırdı. Aynı yıl Şevkat Yerimdar adlı sinema filmiyle ses getiren Özgürcan Çevik bu filmde hayran kitlesini oldukça genişletti. iki bin on dört yılında Ruhumun Aynası adlı dizide Tuğba Ünsal, Filiz Ahmet ve Engin Alkan ile birlikte oynadı. iki bin on beş yılında ise Sol Şerit filminde rol aldı. Ayrıca aynı yıl çok sevilen Şevkat Yerimdar filminin ikincisi Bizde Sakat Çok adıyla sinemadaki yerini aldı. iki bin on altı yılında dizi olarak düşünülen Şevkat Yerimdar şu sıralar Fox T V'de dizi severlerin karşısına çıkmaya hazırlanmaktadır.